Geldik kazanım sorularımıza. Şimdi burada daha böyle bir şeyler artık pekişecektir. Çünkü az önce böyle birazcık teoriksel çalıştık. Şimdi uygulamalarında daha net anlaşılacak. Hiç merak etmeyin canlar. Ve başlayalım kazanım sorularımıza. Ne demiş bize? Aşağıda derece cinsinden verilen açıların radyan türünden ölçülerini bulunuz. Şimdi biz dereceden radyana geçeceğiz ya. Biz bir kural öğrendik. Hani bilsek ne olur, bilmesek ne olur dediğimiz bir kural vardı. Hemen yazalım. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi dediğimiz bir kuraldı. Şimdi bak burada göstereceğim. Yani bilsen ne olur, bilmesen ne olur. Tabii ki de şöyle zorlamıyoruz. Kesinlikle bileceksin ya da kesinlikle bilmene gerek yok demiyoruz. Tamamen size bırakıyorum ben. Her iki yolda göstereceğim. Hangisi hoşunuza gidiyorsa canlar onu yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu kuralı kullanmak isteyen arkadaşlarımız için bu kural nasıl kullanılıyor onu bir hemen gösterelim sizlere. Şimdi bize derece verilmiş ya. Verilen dereceye gideceğiz. Kuralda D gördüğümüz yere yazacağız. Hemen yazalım. altmış bölü yüz seksen eşittir. Ee, buradaki R yerine bir şey yazmayacağız. Çünkü zaten bize bu R'yi soruyor. Hani radyan türünden diyor ya. İşte bu R'yi bize soruyor. Buradaki pi yerine de asla bir şey yazmayacaksınız. Zaten bu kuralda yüz seksen ile pi her zaman sabittir. Yazacağınız yerler ya D yerine yazacaksınız ya da R yerine yazacaksınız. Tamam mı? Şimdi R'nin yerine bir şey yazmadık. O soruldu. Bölü pi. Şunları bir sadeleştirelim. Bir üç olsun. İçler dışlar çarpımı üç tane radyan eşittir pi. Hani radyan istiyorduk ya biz. Yalnız bırakmak için her tarafı üçe böldüğümüzde radyan eşittir pi bölü üç gelmiş olacaktır canlar. Şimdi bak bu işte kuralı kullanarak bulma yöntemi. Tamam mı? Şimdi hatta sağlamasını da şöyle yapabilirsiniz bakın. Biz bir önceki sayfada hatırlıyor musunuz? Artık pi gördüğümüzde trigonometride yüz seksen derece olduğunu kesinlikle bileceğiz diye. Acaba doğru yapmış mıyım? Sonucu doğru bulmuş muyum? Diye bunu kontrol etmek istiyorsan gel burada pi yerine yüz seksen derece yaz. yüz seksen bölü üç bak sana altmış dereceyi vermiş olacaktır. Böyle de kontrolünü sağlayabilirsin. Şimdi bu kuralı kullanarak, tamam mı? Bir de kuralı kullanmadan nasıl yapabiliriz? Şu şekilde. Şimdi bizim dedik ya hiç unutmamamız gereken olay neydi? Pi radyanın yüz seksen derece olduğunu kesinlikle ama kesinlikle bilmemiz gerekiyordu. Şimdi bak yüz seksenin üçe bölünmüş hali değil mi? E, o zaman pi'nin de üçe bölünmüş hali olacak. Yani biz direkt buna pi bölü üç diyebilirsin.
Peki şimdi e, hocam ama yüz elli derecenin yüz seksenle çok alakası yok. Bunu nasıl yapacağız? Dediğim gibi kuralı da kullanabilirsin. Kural artık kullanmayı öğrendin. Hadi son bir tane daha yapalım bu kuralı kullanarak. Yalnız ben şurayı bir temizlemek istiyorum. <clears throat> Şurayı bir silelim. Şimdi bak geldik. Derece bölü yüz seksende eşittir radyan bölü pi'de. Şimdi yüz elli dereceyi sorduğu için derece yerine biz yüz elli derece yazdık. Bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Şu sıfırlar birbirini götürsün. üç ile sadeleştirdiğimizde beş ve altı gelmiş olacaktır. İçler dışlar yaptım. beş tane pi eşittir altı tane radyan yaptı. Radyanı yalnız bırakmak için ne yaptık biz orada? Her tarafı altıya böldük. <clears throat> Tamam mı? Hani bir de son kontrolümüzü yapıyorduk ya, acaba gerçekten bulduğumuz ifade yüz elli dereceyi bize verecek mi? Burada bakın pi gördüğünüz yere yüz seksen derece yazın. yüz seksen bölü altıdan otuz gelecek. otuz beş, e, otuz ile beşi de çarptığımızda yüz elli derece yapmış olacaktır diyeceğiz. Peki şimdi bunu hadi kuralsız bulalım. Hani şu altmış dereceyi nasıl bulduk ya, peki yüz elli derecede nasıl düşüneceğiz hocam? Bakın canlar, şöyle düşüneceksiniz. Şimdi olabildiğince hani yüz elli tamam yüz seksenin bir katı değil. E, yüz ellinin içerisinde ama yüz seksenin bir katı olacak şekilde parçalayabilirsin. Nasıl yani? Ben mesela yüz elliyi şöyle parçalayamaz mıyım? elli demeyelim, elli demeyelim, beş çarpı otuz diyelim. Hani elli çarpı üç demek biraz işe uzatır. beş çarpı otuz diyelim. Şu anda bu yüz elli dereceyi bize veriyor. Tamam. Bak otuz dediğimiz ifade yüz seksen derecenin bir katıdır ya. O zaman diyeceğiz ki biz bu yoldan gidebiliriz. Şimdi beşi aynen yazıyorum. beşi aynen yazıyorum. <clears throat> otuz dereceyi, tamam bak otuz dereceyi ne yapacaksın? Şöyle düşüneceksin. yüz seksenin altıya bölünmüş hali değil mi? Evet. E, o zaman pi'nin altıya bölünmüş hali diyeceğiz. Sonra bunlara çarptığımızda beş pi bölü altı gelmiş olacaktır cevabımız. Tamam mı? Hemen geldik iki yüz yetmiş dereceyi nasıl yapacağız? iki yüz yetmiş derece için de canlar hemen yapalım. doksan derece ile ilgili bir şeyler yakalayabiliriz. Bak üç çarpı doksan derece. Tamam mı? Bu sana iki yüz yetmiş dereceyi veriyor. üçü yazdım. doksan derece yüz seksenin yarısı değil mi? Evet. Yani pi'nin yarısı demektir. Çünkü pi demek yüz seksen demekti. Burada da çarptığımızda üç pi bölü iki gelmiş olacaktır. Peki iki yüz dereceye baktığımız zaman düşünelim düşünelim iki yüz derece nasıl yapabiliriz bunu? Şöyle yapabiliriz bence. Ee, yirmi çarpı on derece diyebiliriz. Bak hani ben böyle parçalıyorum, başka bir şekilde parçalasak da olur mu diye soruyorsanız tabii kesinlikle olur. Özgürsünüz. İstediğiniz gibi parçalayabilirsiniz. yirmi çarpı on derece diye parçaladık diyelim.
Şimdi yirmiyi yazdım. Bu onu şöyle düşün bak, basit olarak düşünüyoruz ya. yüz sekseni on sekize bölsem on dereceyi vermez mi? Verir değil mi? yüz sekseni on sekize böldüğümde on derece verecektir. E yüz sekseni on sekize bölüyorsak yani pi'yi on sekize bölüyoruz aslında demektir. Peki sadeleştirelim. <clears throat> iki de sadeleşiyorlar. on pi bölü dokuz gelmiş olacaktır cevabımız. Bulduklarınızdan şüpheleniyorsanız hemen kontrol edin. Az önce o kontrol yöntemini göstermiştik. Şöyle rengimizi kırmızı seçelim. Bak pi yerine ne yazabiliyorduk canlar? yüz seksen derece yazabiliyorduk değil mi? yüz seksen ile dokuz sadeleşti yirmi. yirmi ile de onu çarptın. Sana sorulan iki yüz dereceyi tekrardan vermiş oldu dedik. Yani bu pi'lere kesinlikle e, alışmamız gerekiyor. Gerçekten trigonometrinin neredeyse her yerinde pi'ler karşımızda olacak. Ve korkmayın, gerçekten de çok basit bir mantığı var. Şimdi bu neydi? Dereceden radyana geçiş yaptık. Tamam mı? Şimdi radyandan dereceye geçiş yapacağız. Bu zaten en masumudur. Bu en tatlısıdır. Çünkü burada kural falan kullanmazsın. Ya az öncekinde de kural kullanmana gerek yok ama orada bir tercih meselesi var. Buradaki tercih meselesi de asla ve asla hiçbir kural kullanmayacaksın. Bak ne yaptık? Ne yaptık? Geldik. Şimdi pi'nin ben yüz seksen derece olduğunu hep bilecektim hocam. Pi'nin yerine yüz seksen yazdım. yüz sekseni altıya böldüm. otuz derece kal geldi. Bak hiç kural kullanmadık. Direkt dereceyi bulmuş olduk. Hepsini de yapabilirsiniz. Yine geldim pi'nin yerine yüz seksen derece yazdım. yüz seksen ile dördü bir sadeleştirelim. kırk beş. kırk beş ile de üçü çarpınca yüz otuz beş derece gelmiş oldu. Geldik buraya yüz sekseni yazdık. yüz seksen çarpı iki üç yüz altmış derece gelmiş oldu bizim için. Şimdi zaten <clears throat> artık belli bir süreden sonra çok fazlasıyla kullandığımız açılar olacak trigonometrinin içerisinde. otuz derece olacak, altmış derece, kırk beş derece, yüz otuz beş derece, iki yüz yetmiş derece, üç yüz altmış derece. Hiç merak etmeyin, belli bir süreden sonra zaten gözünüz alışacak ve direkt baktığınız zaman ha bu otuz dereceydi diyebileceksiniz. Onun için daha baştayız. Hiç acele etmiyoruz. Sindire sindire gidiyoruz. Benimseye benimseye gidiyoruz ve